B L F Garage'dan herkese merhaba. Ben Osman Gökçe Şimşek. Bugün sizlerle birlikte yenilenen Tiggo sekiz Pro Max ile beraberiz. Evet arkadaşlar, Tiggo sekiz Pro Max aracımızda bir yeni özellik de L E D'li ön amblem. Chery logosunda sadece karşılamada L E D'li ön amblemimiz ışıklı bir şekilde yanıyor. Buna ek olarak L E D farlarımız da güzel bir karşılama sunuyor. Evet, bir diğer yeniliğimiz ise on dokuz inç çapına sahip alüminyum alaşımlı jantlarımız. Bir önceki nesile kıyasla daha sportif ve daha güzel bir yapıyla sunulmuş bu jant tasarımı. Buna ek olarak lastiklerimiz de değişti. Artık la-, e, Tiggo sekiz Pro Max'lerde sadece Continental lastikle geliyor. Bir diğer yeniliğimiz ise arka egzoz çıkışlarımız. Hepsi aktif bir şekilde konumlandırılmış ve gerçekten sportif bir hava katıyor. Buna ek olarak arka stoplarımız değişti. T şeklinde bir stopumuz eklendi ve ledler buna güzel bir hava katıyor. Evet, aracımız dört yüz yetmiş dokuz litreyle güzel bir bagaj hacmi sunuyor bize. Bunun yanı sıra ön, ön koltuklar da tamamen yatıldığı zaman bin litrenin üstüne çıkıyor bagaj hacmi. Aracımız yedi kişilik, geniş ailelerin vazgeçilmezi olan arka iki koltuklarımız da burada yer alıyor. Aktif ettikten sonra ön taraftan, sağ taraftan buradan kolay bir şekilde arka tarafa biniş sağlayabiliyoruz. Geldikten sonra çektim ve arka yaşam alanını. Arka ikinci sıra koltuklarımız yetişkinler için biraz, e, problem olabilir ama, e, çocuklar için gerçekten gayet güzel bir yaşam alanı sunuyor. Bunun yanı sıra şu anda ben ön koltuğu kendime göre ayarladım. Yani dizlerim değmiyor. Buna ek olarak bir öndeki sıra koltuklarımızda da gerçekten güzel bir diz mesafesi sunuyor. Yani aracın yedinci sıra koltukları, e, aracın uzunluğundan herhangi bir diz mesafesinden herhangi bir şey kaybettirmiyor. Bunun yanı sıra arka yaşam alanında bardaklığımız, aydınlatmamız ve kendi klima kontrol paneli de burada yer alıyor. Tiggo sekiz Pro Max'in arka yaşam alanına geldiğimizde bizi burada gayet geniş bir yaşam alanı sunuyor. Diz mesafesi oldukça geniş ve yine aynı şekilde baş mesafesi de geniş. Buna ek olarak ışıklandırma sistemini düşünmüşler burada. Yine aynı şekilde burada Type-C ve U S B çıkışlarımız yer alıyor. Klima kontrollerini yine aynı şekilde buradan sağlayabiliyoruz. Buraya gözler eklenmiş. Buna ek olarak benim de en sevdiğim özelliklerden bir tanesi öndeki koltuğu arkadaki kişi müdahale edebiliyor olması. Arkada oturan bir kişi biraz daha makam hissiyatı sunmak için koltuğu öne doğru yatırdığında Şu ayarı getirdiğimizde bence gayet gerçekten güzel bir yaşam alanı sunuyor. Bir diğer vazgeçilmezimiz ise elektrikli hafızalı sürücü koltuğumuz. Bunun bize sağladığı kolaylıklardan bir tanesi iniş ve binişlerde rahat inip binmemiz için koltuğu ileri ve geri olarak hareket ettiriyor. Ve buna ek olarak burada üç tane hafızamız yer alıyor. üç tane sürücü istediği gibi koltuk ayarlarını ve ayna ayarlarını kaydedip buradan rahatlıkla geri tekrar eski ayarını ayarlayabilir.
Bir.
Chery'nin önem verdiği konulardan bir tanesi olan güvenlik sistemleri. Güvenlik sistemlerine araç ayarlarından girdiğimiz zaman sürücü yardımından ulaşıyoruz. Burada ön arka çarpışma uyarı sistemi, şerit takip uyarı sistemi, akıllı kaza önleme sistemi, ön çarpışma uyarı sistemi, aktif acil fren sistemi gibi özelliklerimiz yer alıyor. Bunun yanı sıra dört kapıda da bulunan kapı açık uyarı sistemi ve kör nokta uyarı sistemi de siz kapıyı açtığınızda arkadan herhangi bir cisim geldiği zaman size sesli ve görsel bir uyarı veriyor. Gelişmiş sesli komut asistanı ile birçok e, özelliği aktif edebiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi
Bir saate lütfen devam et.
açılır tavanı aç.
Okey.
Sesli komut sistemini kullanarak e, camları, bagajı, bunun yanı sıra radyoyu aç, radyoyu kapat, klimayı aç, klimayı kapat gibi özellikler de yer alıyor. Aracın konsol kısmına geldiğimiz zaman burada elli watt'a kadar destekleyen bir hızlı şarj ünitemiz yer alıyor. Destekleyen cihazlar için kablosuz şarjımızı buradan edebiliyoruz. Bunun yanı sıra cihazımız desteklemiyorsa Type-C ve U S B olarak burada çıkışlarımız yer alıyor. Onun yanı sıra burada iki adet bardaklığımız ve burada soğutmalı bir kol dayamamız yer alıyor. Gayet geniş ve soğutmalı bir göz. Arkadaşlar aracın motor kısmına geldiğimiz zaman kaputu buradan açıyoruz. İki kere çektiğimizde açılıyor. Motor kısmına geldiğimiz zaman bir altı turbo benzin yüz kırk beş beygir iki yüz yetmiş beş Newton metrelik bir motor karşılıyor. Yakıt bir önceki nesillere kıyasla yüz kırk beş beygire düşmesi nedeni yakıt ve emisyondan dolayı ve yakıtta da iyileştirmeler yapıldı. Aracımızın detaylarından bahsettikten sonra hep birlikte keyifli bir sürüşe doğru çıkalım. Evet, sürüşe başladığımız sırada araçta üç farklı sürüş modumuz bulunuyor. Sport, Eco ve Normal. Onu burada bulunan mod tuşundan değiştiriyoruz. Bunu zaten sesli ve görsel olarak bize sunuyor. Bunun yanı sıra araçta beş yüz kırk derece kamera mevcut. Sağa veya sola sinyal verdiğinizde yirmi kilometre hızın altındaysanız otomatik olarak bu ekranı açıyor. Gelişmiş beş yüz kırk derece kameranın bir önemli noktası ise aracın altını görebiliyoruz. Şeffaf gövdeye girip yüzde yüz yaptığımız zaman buradan aracın altını görmek mümkün. Evet, klima kontrol panelimize geldiğimiz zaman bölgelerimizi ayarladık.
Hem ekrandan dokunmatik bir şekilde burada yaptık ve araçta bir güzel özelliklerden bir tanesi de ön iki koltuk için ısıtma ve soğutma yer alıyor. Koltuk ayarlarına geldiğimiz zaman üç kademeli olarak ısıtmamızı aktif edebiliyoruz veya soğutmamızı aktif edebiliyoruz. Aracımızda gelişmiş güvenlik önlemlerinden bahsetmiştik. Bunlardan aslında bizi en çok kullandığımız araç ayarlarına geldiğimizde şerit takip ve L D P. Bunlar ne işe yarıyor? Şöyle, şerit takip ve L D P sinyal vermeden şeritten çıktığımızda veya şeritten taştığımızda bizi otomatik olarak direksiyon müdahalesinde bulunarak şeride geri alıyor. Bunu buradan kapatmak için geldiğimiz zaman onayla dediğimizde kapatıyoruz. Sürüşümüzü daha güvenli ve konforlu hale getiren adaptif hız sabitleyicimiz yer alıyor. Eller serbest sürüşümüz mevcut. Bunun yanı sıra ön panelde bulunan bilgi ekranında bize sağımızda solumuzda olan araçları gösteriyor ve belirli bir süre sonra tabii ki de direksiyonu devralmamızı söylüyor. Şu anda da dikkatiniz dağıldı uyarısı verdi. Yine aynı şekilde kontrolü ele aldım. Evet, adaptif sürüş kontrolümüzlerden bir tanesi de gördüğünüz gibi şu anda Chery kendisi sürüyor arabayı. Tabii belli bir süre sonra direksiyonu devralmamızı söylüyor. Şehir içi kullanımlarda biraz uygun olmayabilir ama uzun yollarda gerçekten gayet güzel bir hissiyat sunar. Evet, merakla beklenen Tiggo sekiz Pro Max videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video ve bildirimlerden haberdar olmak için B L F Garage YouTube hesabına ve B L F Garage Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Aralık ayı indirimleri için sizleri B L F showroomlarına bekliyoruz. Hoşça kalın.